Filistin'le geçmişte PKK'nın şehirlerimizi adeta cehenneme çevirdiği, Güneydoğu'daki şehirlerimizi cehenneme çevirdiği, özerklik ilan etmeye kalkıştığı durumu bir benzerlik oluşturmaya çalıştılar. Yani bu dil ortak bir dil, bu dil provokatif bir dil, amaçlı bir dil. Biz bununla ilk defa karşılaşmıyoruz. Geçmişte bunların değişik varyantlarıyla karşılaştık. Şimdi yeni bir varyantıyla karşı karşıyayız. Bu sadece Meral Akşener'e ait bir dil değil. Maalesef adeta Filistin davasının bütün dünyada sembol lideri haline gelmiş Recep Tayyip Erdoğan'a dönük bu benzetme üzerinden uluslararası ittifaklarına mesaj gönderen, Netanyahu'yu eleştiremeyeceği için Netanyahu'ya dönük eleştirisinin yanına bir Erdoğan hakareti ekleyen bu dil siyasi bir değildir. Bu dil bir yıkım dilidir ve dostlarıyla birlikte iktidar olmayı hedefleyenlerin geçmişte hatırlayın Amerikan seçimleri öncesinde Biden'ın bu dostlar grubuna dönük açıklamalarını hatırlarsanız aslında bu provokatif dilin içeride ne yapmak istediğini, hangi toplum kesimlerine mesaj verdiğini daha net görebilirsiniz. Ama şunu unutmasınlar, buradan oluşturdukları, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden oluşturdukları, Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'ndan oluşturmaya çalıştıkları bu provokatif yaklaşım kaybetmeye mahkum, yenilgiye mahkum bir yaklaşımdır.
Efendim yeri gelmişken hemen şunu da soralım. Özellikle sürecin başından beri özellikle AK Parti grubu olarak ortak bildiri imzalanması hususunda ya da dostluk grupları üzerinden ortak mektuplar hazırlanması konusunda, yani ortak bir ses çıkması anlamında bir girişimi var AK Parti grubunun. Bu süreçle birlikte değerlendirdiğiniz zaman bu ifadeleri nasıl değerlendirirsiniz?
Şimdi Filistin davası bütün dünyada haklı bir dava. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin 2016'da aldığı karar, yine Oslo, daha sonra Uluslararası Ceza Mahkemesi'nde yargılanma yetkisi, bütün bu süreçler aslında Filistin'in haklı davasını bütün dünyada, işte bugün aşağıda HDP'de Filistin davasında Filistinlilerin yanında olduğunu söylüyor. Şimdi Filistin davasında Filistinlilerin yanında olduğunu söylemek başka bir şey ama bu mesele üzerinden bütün dünyada Bu davanın sembol liderlerinden birisi olan Recep Tayyip Erdoğan'a Netanyahu benzetmesi yapmak, yani çocukları, kadınları, gazetecileri canice katleden, hiçbir kutsalı, hiçbir değeri olmayan bu faşist, işgalci, katil zihniyetle Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı'nı benzeştirmek, dediğim gibi kişisel ya da bir gaf ya da bir nefret ve öfkeden kaynaklanan bir ifade değil, sistematik, bilinçli, ortak kullanılan çirkin bir provokatif dille karşı karşıyayız. Bununla ilk defa karşılaşmıyoruz. 19 yıldan beri değişik şekillerde bunlar hep karşımıza çıktılar. Sadece aktörler değişti, sadece kişiler değişti. Şimdi bu kendilerini dostlar grubu olarak nitelendiren grup seçilmiş Cumhurbaşkanına dönük bu benzetmeyle, ki bu ilk de değil, geçmişte Kemal Kılıçdaroğlu da aynı şekilde, HDP de aynı şekilde bu çirkin provokatif dili kullanmaya devam ettiler. Ama dediğim gibi milletin iradesi karşısında yenilgiye uğrayacaklar.
Çok teşekkürler efendim verdiğiniz bilgiler için.
Ben çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde konuğumuz AK Parti Grup Başkan Vekili Mahir Ünal'dı. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in Netanyahu benzetmesini değerlendirdi diyelim ve sözü yeniden size bırakalım.